Olmazsa olmazımız tiyatroyla başlıyoruz ve GalataPerform'un Fairfly adlı oyununa konuk oluyoruz. İşte yönetmeni Mark Levitas ve oyunda birlikte rol alan Atakan Akarsu, Begüm Akkaya, Tuğçe Altuğ ve Barış Gönenen'le Fairfly'a dair sohbetimiz. Bebek maması üreten büyük bir şirketin ofisi. Bu şirkette çalışan ikisi kadın, ikisi erkek, dört beyaz yakalı, kendi tabirleriyle işleri tehlikeye girene kadar kıllarını kıpırdatmamış dört aptal, şirketin küçülmeye hatta kapanmaya gitmesi ihtimaliyle karşı karşıyalar ve bu kez sadece kendilerini kurtarmak için değil, dünyayı değiştirmek için harekete geçmeye kararlılar. Çalışan Hakları Komitesi olarak yol almak, yönetim kurulunun yeni kararlarına karşı bir bildiri hazırlamak gibi fikirler eşliğinde beyin fırtınası yaparken, kendi kanatlarıyla uçma kararı alıyorlar ve devrime diye çıktıkları yolda yaşadıklarıyla evrimin türlü türlü halinin öznesi oluyorlar. GalataPerform'un Katalan oyun yazarı Juan Yago'nun ekibi La Calorica ile birlikte kaleme aldığı, Şeniz Coşkun Adıgüzel'in Türkçe'ye çevirdiği Fairfly adlı oyunu, dört beyaz yakalı çalışanın hepimizin kendimizden izler bulacağımız hikayesi üzerinden günümüz iş dünyasındaki acımasız rekabete, startuplar ve girişimcilik kültürüne ironik bir bakış açısı getiriyor. Çok para kazanma tutkusu, başarı saplantısı ve neoliberal söylemleri sorgulayan kara komedi türündeki oyun, Mark Levitas'ın rejisiyle sahneleniyor. Ülkemizde seyirciyle ilk buluşmasını GalataPerform tarafından düzenlenen onuncu Yeni Metin Festivali'nde oyun okuması formunda yaşayan Fairfly'da Atakan Akarsu, Begüm Akkaya, Tuğçe Altuğ ve Barış Gönenen rol alıyor. Sezonun en parlak işlerinden biri olan oyunun ekibiyle yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nde bir araya geldik. İşte Alan Kadıköy'de gerçekleştirdiğimiz sohbetimiz. Bloomberg H T Life'tan herkese merhaba. Bizim bu çekimi yaptığımız akşam yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günümüzü de bir yandan kutladığımız çok güzel bir akşam. Ve ben, e, bu röportajdan hemen önce Galata Perform'un Fairfly adlı şahane oyununu izledim. E, şu anda çifte mutlulukta. Bir de çok sevdiğim bir ekip burada. Üç kutlama içimde böyle bir arada, e, sohbete başlıyorum.
Ee, Mark, önce bir Yeni Metin e, Festivali'ne selam göndererek yapalım. E, onuncusunda bildiğim kadarıyla okuma tiyatrosu olarak sahnelenmişti.
Evet. Hı hı.
E, bu ülkenin en kıymetli projelerinden biri olduğunu düşünüyorum diyeceğim. Buradan bağlayarak oyunu ve konusunu açmanı biraz senden isteyeceğim.
Tabii ki. Ee, onuncu Yeni Metin Festivali için İspanyol bir yazar arıyorduk Ferdi Çetin'le beraber. Ee, birkaç yazara baktık. Sonra ben bu yazarın daha önce bir oyununu okumuştum. Son yazdığı oyunlara baktım, onları okudum. Hatta tatildeydim o sırada, pandemi döneminde. Ee, ve bu metni okuduktan sonra Fransızcasını okudum. Bu metni çok sevdim. Meselesini çok güncel buldum. Birçok anlamda, çok spoiler vermek istemiyorum ama beyaz yakalıların bu girişimcilik tutkusunu aslında ve başarı hayalleriyle nerelere sürüklenebileceğini anlatıyor. Ee, bunun nedeni e, Katalunya'da, Barcelona'da başbakanın e, maaşlarınızdan memnun değilseniz hepiniz kendi işinizi açın söylemi üzerine başlamış bir süreç. Juan Yago da buradan etkilenerek bu oyunu yazmış.
Bizde olsa herkes kendi işini açacak demek ki, böyle bir söylem olsa başka çare yok.
Evet ve bu büyük balık, küçük balık, hızlı balık, yavaş balık meselesi aslında bir taraftan da her yere nüfuz etmiş. Okumasını yaptık bu arkadaşlarla beraber. Okuma çok keyifli geçti. Seyirciden çok güzel reaksiyonlar geldi. Biz bu işi yapabilir miyiz diye. Fakat bu sevgili oyuncu arkadaşlarım hepsi çok meşgul ve bir sürü teklif içinde oldukları için bu dörtlüyü bir araya getirmek benim için görüldüğü kadar hoş ve kolay olmadı. Ben de inat ettim. Dedim ki ben ya bu dörtlüyle yapacağım ya da bu oyunu yapmayacağım.
Neden bu dörtlüyü seçtin? Şimdi onu bir söyle bakalım. Bak dördü de burada.
<laughs> Tamam. Bütün sırlar ortaya çıksın. Ee, bir kere...
O rekabetçi duyguyu mu gördün gözlerinde? Ne gördün Mark? Gerçekleri, burada gerçekleri söyle.
Yüzde yüz görmüştür. <laughs> Mark'cığım.
<laughs> Başlıyorum teker teker. Ee, İlk Tuğçe'yi seçtim. İlk onu aradım. Tuğçe'yle daha önce... <laughs> Tuğçe'yle çünkü daha önce Berlin zamanında çalışmıştık Platform Tiyatro'nun işinde. Begüm benim öğrencimdi İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda. Bir gün muhakkak onunla buluşmayı hayal ediyordum. Atakan'ı on yedi yaşından beri tanıyorum. Yeni Metin, Yeni Tiyatro'da Liseli Gençler Oyun Yazıyor ekibindeydi. Onunla da bir sahnelenmiş oyun okuması yaptık Beşiktaş Kültür Merkezi'nde. Kendisinden çok memnun kalmıştım. <laughs> Barış Gönenen için söyleyecek bir söz yok. yirminci oyunu. Yıllardır, <laughs> yıllardır kendisini seviyoruz, takip ediyoruz. Elimizde büyüdü. İkinci katta başladı.
Benim de, benim de.
Bayağı senin elinde büyüdüm ya.
Ya.
Hepimizin elinde büyüdü. Ee, bir Barış'la Tuğçe yıllarca beraber oynadılar. Atakan'la Begüm de birlikte oynadı. Aynı okuldanlar. Beraber bir sinerji yaratmak istedik ki okumada öyle oldu. Üç provayla.
Ondan sonra da hadi bakalım dedim. Her tür koşula rağmen <laughs> e, bu ekibi bozmadım. Çok da mutluyum. Bugün Dünya Tiyatro Günü. Hep beraber buradayız. Bir sürü zorluklardan geçiyoruz. Ülkenin zor bir dönemi. E, çok kötü bir olaydan çıktık. Yeni yeni tekrar e, sahnelere döndük. Seyirciyle buluşmaya başladık. Ama biz tiyatrocular için işte hala bugün bizim için çok önemli. Bir arada olmamız, birlikte bir şey üretmemiz. Ben bugün gerçekten sahneye onların yanına çıkmaktan çok mutlu oldum.
altı Şubat'taki deprem felaketinin ardından perdelerini sahneden dayanışma diyerek açan Galata Perform'un tüm oyunları gibi Fairfly'ın da bilet gelirinin yüzde yirmisi ihtiyaç haritasının başlattığı Bir Kira Bir Yuva projesine aktarılıyor. Oyun ekibi, tiyatro, hayatın bütün dramasının ve kaosunun içinde kendimize ve birbirimize iyi geldiğimiz yer diyor. Dört tane beyaz yakalının hikayesi ama hikaye o kadar tanıdık ki. Yani biz dünyayı değiştirmek ve kurtarmak için ee, başımıza bir tehlike geldiği anda yan yana durup ses çıkarmaya çalışan ee, ama bu kölelik sisteminin içinde bir yerinden de kurtarıyorsam bana yeterciliği de bir köşede tutan insanlar olarak e, devrime yürürken evrimin neresinde olduğumuzu <laughs> sorgulamakla e, geçiriyoruz <laughs> e, bütün ömrümüzü diyeceğim. E, ve hikayeye dair çok sürpriz kaçmadan, sunucunun çenesi çok düşük, hepiniz biliyorsunuz. Sürpriz kaçırabiliyor. Sizlere bırakıyorum o yüzden.
Vallahi dediğin doğru işte, böyle cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. <laughs> Yani herkes böyle bir şey yapmak istiyor, özellikle kolektif bir şey yapmak istiyorsa hadi abi bir araya geliyoruz ve bir şey yapıyoruz ve yaptığımız şey sistemin çok dışında olacak ve biz sistemi değiştirmek için bir araya geliyoruz. Söylemi, yani bu kısmı bence böyle beyaz yakalının çok ötesinde bir şey. Biz de mesela tiyatrocuyuz, e, konservatuar hepimiz falan filan. Hepimiz böyle şey, o dünyayı, beyaz yakalı dünyasını tanımaktansa bizim de böyle bir dönemimiz oldu. Hadi yani biz memleketin ya da dünyanın tiyatrosunu beğenmiyoruz. Bir şeylerin yanlış olduğunu düşünüyoruz. Hadi bir araya gelelim ve kendi tiyatromuzu kuralım deyip e, orada çuvalladığımız ve yolda birbirimizi kaybettiğimiz ya da sistemin e, tersine bir şey yapmak isteyip tam olarak sistemin kendisi olduğumuz ve sistemin pratiklerini tekrar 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 ürettiğimiz dönemlerden geçtik. Hepimiz yani bu aslında beyaz yakalı meselesini bilmesek de bu durumu biliyoruz. Aslında amacımız iyi bir şey yapmak, e, sistemin karşıtı bir şey yapmak ama bir yanda yani kapitalizm ya da artık bunu postmodernizm nasıl tanımlıyorsanız artık o kadar çerçevesi güçlü bir şey ki sen onun içindeyken onun aksi bir şey yaptığında bir anda onun bir öznesi olarak buluyorsun kendini. Çok kötü bir şey ve bence bizim jenerasyon, hepimizin içinde olduğu jenerasyonun En büyük meselesi bu. E, mesleki bir yerden de öyle, hayatla ilgili de öyle yani. Bir şekilde bu çarktan çıkamıyorsun. Hatta bu çarka kendini bir şekilde böyle hizmet ediyor buluyorsun. Bizim oyunumuzun da hikayesi aslında bu. Bunu böyle bir şekilde absürt ve e, biraz da egzajere ederek anlatıyor. E, biz yazarla tanışma şansı bulduk. Çok şanslıyız. E, yabancı tekstler oynarken hepimiz böyle çok fazla e, yabancı tekstler oynadık. Ama yazarla yan yana gelmek ve onun da fikrini almanın e, lüksünü yaşadık. Biz sahne üzerine çok aşırı eğlenen ve birbirini çok seven. Ya bunu hep böyle ekip, bunu bütün tiyatro ekipleri evet. çok sever. Birbirini çok seven ama <laughs> hakikaten birbirini çok seven ve böyle e, hakikaten e, hayatın bütün bu dramasında ve kaosu içerisinde ve hani bunu tekrar etmeyeyim, kötü bir süreçten de geçiyoruz. Hakikaten yan yana gelip ay birbirini sevip sahneye çıkıp eğlenmeye çalışan e, bir dörtlüyüz yani. Hakikaten hadi abi çok hadi çok eğleniyoruz. Sahneye böyle çıkıyoruz yani, harika bir şey.
İyileştiren bir dörtlü.
Yüzde yüz öyle.
Elden ele lütfen.
Begümcüğüme.
Evet, gerçekten çok meditatif geliyor bazen bize, değil mi Begüm?
Evet, yani işte
Aa, işimi elimden aldım. Oyundan çıkın, rekabeti bitirin.
Ben şundan da yola çıkarak bunu söyledim aslında. Ee, senin hep bir sloganın var. Tiyatro iyidir, iyileştirir. Hakikaten tiyatroya şu süreçte başta kendimizi iyileştirmek ve iyi gelmek için geliyoruz. Bu çok önemli. Ee, buna ithafen <laughs> söylemiştim aslında bunu. Hakikaten birbirine aynı zamanda oyun dışında da iyi gelen bir dörtlü olduk.
Ben de şunu da söylemek istiyorum. Ee, bu sabah çok kötü bir haberle uyandım aslında. Ee, Köksal abiyi kaybettik bu sabah. Ee, Köksal Öngür'ü. Ee, ben tanıma şansı buldum. Ee, şahane biriydi. Ruhu şad olsun. Ee, bütün sevenlerine de başsağlığı vermek istiyorum. Çok kıymetli biriydi gerçekten. Ee, ondan sonra yani bugün geçer mi diye başladım aslında güne. Çünkü böyle e, hakikaten çok sevdiğim biriydi yani. Ölüm de her zaman zor oluyor. Yani herkes için bence zor oluyor. Ee, ondan sonra buraya geldim. İlk Barış'ı gördüm. Sonra Tuğçe'yi gördüm. Sonra Begüm'ü gördüm. Sonra oyunu oynadık. O kadar iyi geliyor ki insana. Yani bunu yaşayabildiğim için kendimi bu coğrafyada çok şanslı hissediyorum. Ee, bir de böyle biz, biz benim jenerasyonum ve ben benim altımdan gelen jenerasyonun şöyle bir problemi oldu. Ee, pandemi kaynaklı okullar kapandı. Şimdi e, bizim ben konservatuar mezunuyum, hepimiz konservatuar mezunuyuz. Biz okula gitmezsek Zoom üzerinden öğrenebileceğimiz çok da bir şey yok aslında diğer e, eğitim fakültelerine, e, diğer fakültelere nazaran. E, benden sonra gelen jenerasyonda işsiz kalmalar çok fazla oldu. Kendi işini yapmayan insanlar çok fazlalaştı. E, ben her akşam geldiğimde e, bu oyunu oynamak istediğimde birazcık o arkadaşlarımı da O-, onların yerine de biraz yakıyorum içimi. E, hakikaten iyi geliyor. Bugünlerde de çok iyi geliyor.
Kapitalist sistemin çarklarından iklim krizine kadar pek çok güncel meseleye dair sözü olan ve bu sözü Mark Levitas'ın oya gibi işlenmiş rejisiyle ahenk içinde akan pırıl pırıl oyuncu performansları eşliğinde ortaya koyan bir oyun Fairfly, sezonun kaçırılmaması gereken oyunlarından.
Çok e, büyük bir dramatik bir şey yok oyunda aslında. Hani işte ne bileyim çok e, klasik metinlerdeki gibi bir karakterler oynamıyoruz vesaire. Metin kendini zaten anlatıyor. Biz biraz da kendimizi metne teslim ettik. Hani büyük bir karakter yaratımına girmektense. Dolayısıyla seyirci de bu oyundan çıktığı zaman, hani oyunun konusuna hiç girmeyeyim ama <laughs> ya ne kadar iyi hissettik. Evet anladık onları, biz de yaşıyoruz bunları ve çok güzel hissediyorum ve öyle gidiyorum evime gibi bir hikaye anlatıyoruz ve bu bana bu aralar çok iyi gelen bir şey. Hani zaten yeterince hepimiz çok üzülüyoruz. Her şey, hani bir sürü konular karışık, işte herkesin bildiği şeyleri yaşıyoruz. O yüzden oyundan sonraki çıktıklarındaki his genelde çok tatlı bir his oluyor. Hani böyle tatlı romantik komedi filmi izler hissi gibi. <laughs> Hani biraz da konu romantik komedi değil ama e, bunu söyleyebilirim. Yani ondan sonra e, bırak, bıraktığı tatla ilgili oyunun her ne kadar e, sistem, kapitalizm ve onun kölesi olduğumuz da gerçeğini barındırsa da.
Gerçekten sözü çok güçlü bir oyun. Ee, bir yandan yönetmen bunu seviyor da biliyorum. Ee, oyuncu performansına, yani çok fazla söz var hikayenin içinde ama o sözlerin hepsi e, sizin de temponuz, oyunun temposu da hiç düşmeden bize geçiyor. Yani birebir şahane performanslar izlediğimin yanı sıra e, işte bütün o cümleler de bana değdi, aldım onlarla buradan gidiyorum duygusu da var. E, bu dört oyuncuyu da Mark'ın bunun için seçtiğini düşünüyorum <laughs> diyerek bir o prova sürecini ve e, bu kadar temposu yüksek e, ve sözü de kuvvetli bir oyunun içinde bu hazırlık sürecini bir konuşmuş olayım.
Hı hı. Oyunda zaten evet dediğiniz gibi hani dikkat ettiyseniz, e, öyle dramatik oyunlardaki gibi büyük eylemlerden ziyade hep diyaloglarla bir anlatım var. E, bizim hatta, e, çalışırken, e, ben kendi adıma söyleyebilirim. Benden arkadaşlarım biraz daha erken provaya çıktı. Tek başıma onlarsız ezber yapmak ve çalışmak o kadar zordu ki. Çünkü tenis maçı gibi yani sürekli dört kişi aynı anda konuşuyor ve e, o diyalogların enerjisiyle rejinin bir yerde iyi bir uyum, e, yakaladığını, e, düşünüyorum. E, başka ne söyleyebilirim? <laughs> Yönetmenimizi uzatalım.
Şimdi biraz önce söylediğim şeylere ilaveten bir de bölümleri o fotoğraf kareleriyle ayırmanı çok sevdim diyeceğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, Işık hikayenin içinde zaten e, çok etkin bir yerde. E, şimdi yönetmen Mark'ı bir dinleyelim.
Peki. Şu, bu oyunda şöyle bir şey oldu. Benim hayatımdaki en az dekorlu, en minimal oyun yönettiğim bugüne kadar. Çünkü aslında yazar bu oyunu bir masa dört sandalye için yazmış.
Böyle olduğu zaman aslında oyuncunun performansına ve oyunculuğa e, ve oyunun içindeki o hareket akışına e, çok fazla söz düşüyor. E, o yüzden oyuncuların iyi olması benim için çok önemliydi. E, çünkü süslenebilecek ya da numara yapılabilecek çok bir şey yok orada. Bu oyuncu performansına dayanan ve onun içindeki o masanın etrafında kurulan bir hikaye. Yazar bunun için yazmış ama bu, bu şekilde. Bu oyun çok tutunca yazar şimdi çok daha büyük prodüksiyonlara imza atıyor. <laughs> Bu oyun şey yaptıktan sonra zaten imkanları olmadığı için bir masa dört sandalyeye yazmış oyunu. Ee, oyuncuların birbirini tanıması, birbirini anlaması o yüzden çok önemliydi bu süreçte. Hep beraber tartışarak bir yol e, bulduk sahnelerle ilgili. Sahnelerin duygusunun farklı olmasını şey yaptık. Okumada da bu donma fikrini bulmuştum. E, bu fikri yazar çok beğendi. Ben İspanya rejisini izlemedim. Yani hiçbir yerde kaydı yok. Orada da mesela hızlandırılarak yaptığını anlattı bana. Yani sahneyi hızlandırıyor. Ben de mesela tam tersini donma olarak zaman atlamalarını şey yaptım, geçişleri. Ee, oyuncular çok sahiplendiler oyunu. Öyle de olunca herkes e, metni ve oyunu çok sahiplenince ortaya güzel bir şey çıkarttığımızı düşünüyorum. Ben bu metni seçerken şuna da gerçekten dikkat ettim. Pandemiden, pandemi vardı, hatta e, okumayı izlediğimizde salonda herkes maskeli izlemişti okumayı hatırlıyorsanız. Ee, birazcık hem güncel bir tartışması olan, herkesi ilgilendiren, evrensel bir tartışması olan ama bir yandan da iki senenin üstüne kimseyi böyle çok ağır bir şeyle bırakmak istemedim. Her ne kadar ben öyle bir tiyatroyu da seviyor olsam, şiirsel Fransız tiyatrosunu <laughs> veya mesela daha ağır metinleri, bu metnin tartışmasını ve güncelliğini çok sevdim. Aslında uzun bir oyundu bir yandan da. Ee, gerçekten hani birazcık kısaltmalar yaptık. Belirli yerleri biraz sıkıştırmak istedik. Ee, ve e, bugün de ama yani Dünya Tiyatro Günü'nde seyircinin reaksiyonundan çok mutluyum. Çünkü seyirci oyunu çok dikkatli izledi, çok keyifle izledi. Böyle bir dönemde benim için bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nde bir araya geldiğimiz Fairfly oyununun ekibiyle sohbetimizin finalini özgür, eşitlikçi, adil bir ülkede coşku dolu kutlamalar yapacağımız günlere diyerek yapıyoruz. yirmi yedi Mart'ta ışıkların arasına uğurladığımız Köksal Engür'le birlikte tiyatronun tüm emekçilerini sevgiyle selamlıyoruz. Fairfly'ın çıkış noktası dünyayı değiştirmek olan bir hikayesi var. Dünyayı değiştirmek mümkün olmasa da bireyleri değiştirmek ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek mümkün. Ne mutlu bu mümkünün kavgasını verenlere, nöbetini tutanlara. Fairfly altı, yirmi altı, yirmi yedi ve otuz Nisan'da DasDas Açık Sahne'de seyirci karşısında. Not edin ajandanıza.
Bugün burada Dünya Tiyatro Günü'nde her şeye rağmen, bütün yaşadıklarımıza rağmen e, bir arada durmaya çalışıyoruz. Umarım e, tüm emekçiler istedikleri gibi seyircilerle özgürce buluşabilecekleri, e, adil bir ortamda, eşitlikçi bir ortamda seyircilerle buluşabilecekleri bir ülkeye uyanırız. Umarım her şey daha iyi olur ve biz gerçekten yirmi yedi Mart'ı coşkuyla, eski sevinçlerimizle kutlayacağımız yirmi yedi Mart'lar bizim olur diye düşünüyorum.
Son bir şey söyleyeceğim. Buraya gelirken hep onu düşündüm. Şimdi bu kadar attığımız kahkahadan sonra da hani bir yerlerde hayatı donduracaksak eğer tam da burası, bu, bu anlar olmalı. Ve biz ülkemiz için, önce ülkemiz sonra dünya için bir takım hayaller kuruyoruz ve hep başrolünde böyle insanların yan yana durduğu, birbirini sevmese bile saygı duyup empatiyle yaklaşabildiği, işte birlikte sadece felaket anlarında buluşmak değil, birlikte kahkaha da atabildiği, birlikte kutlamalar da yapabildiği. Ee, ve biz, e, burası çoğunluk için küçük resim olabilir ama bence öyle değil. Yani benim şuramın büyük resmi. Ama buradan büyük resme aslında biz dünyayı değiştirmek mümkün diyoruz. Çünkü biz buradaki dünyanın içinde bunca zorluğa, bunca rağmene her şeyi biliyoruz. İşte sizleri tanıdığım o küçük salonların, alternatif sahnelerin çoğu şu anda yok. Burada karşımda gazlar eşliğinde oyun oynamış bir arkadaşım oturuyor benim mesela yani. <laughs> O kadar bu konuyu e, öyle yerlere e, uzun uzun yani yayın yetmez.
Hı hı, hepimiz. Hı hı.
Ama e, bütün dünyayı değiştirmek mümkün olmasa da o birlik duygusunu yaymak mümkün ve biz şu anda belki de yayıldığı yer olduğu için bu kadar üve, üvey evlat ve bir yandan da öz evlat ilan edilen yerdeyiz diyeceğim. Bununla ilgili de bir şey söylemek isteyen varsa mikrofonu kendisine uzatacağım. Var mıdır?
Ben minik bir şey söyleyeceğim. Ee, dünyayı değiştirmek elbette mümkün değil. Ama bireyleri değiştirmek mümkün. Biz bu oyunla, yaptığımız işlerle, e, aslında hepimiz bir tarihsel sürecin, hepimiz yolculuk ediyoruz bir zamandır. Başka işlerde de çalışıyoruz, bir aradayız. Birilerinin kalbine, ruhuna dokunabiliyorsak bence birilerini değiştiriyoruz demek. Bu yeterince kıymetli, bu yeterince büyük. Hem kendimiz iyileşiyoruz, hem onlarla bir şey paylaşıyoruz, bir şey yaşıyoruz buradan. En azından amacımıza ulaşıyoruz diye düşünüyorum bunu yaparak.
Büyük bir güç aslında.
Tabii ki.
Evet.
Pozitif bir
Kesinlikle.
Tabii ki.
şey yaymak anlamında.
<clears throat> Yani bu bir kavgaysa eğer, bu bir dövüşse ve bunun sonunda asla kazanamayacağımız bir kavgaysa da mesele o kavganın içinde olmak. Bugün Köksal abinin rahmetli Ee, sabah Tilbe bir şey paylaşmış, Tilbe Saran ve böyle o, Köksal abiyle oynadığı oyunları, onlar bayağı yol arkadaşı yani beraber çok oyun oynadılar. Ve o bir jenerasyon, onlar beraber harika şeyler yaptılar ve bir şeye tanıklık edip bir şeyin nöbetçisi oldular. Ben de bugün buraya gelirken de şöyle hissettim yani. Ben böyle inanılmaz bayıldığım, böyle sadece arkadaş olarak değil, gerçekten meslektaş olarak, yani bu mesleği yapma biçimi olarak çok hayranlı olduğum e, üç oyuncuyla bir oyun oynayacağım yirmi yedi Mart. E, ve o Tilbe'nin bir Instagram'da bir şey paylaşmıştı, beraber oyunları falan filan. Ve gerçekten buraya gelirken onu düşünmüştüm, e, düşündüm. Yani önemi yok yani o savaşın sonunda, o bir kavgaysa, bir savaşsa sonunda ne olduğunun önemi yok. Önemli olan o kavgada nerede olduğumuz ve o kavgayı yapmaya devam ettiğimiz ve biz işte onlar, biz bir büyüyeceğiz, göçeceğiz bu dünyadan. Bugün çok gencecik Mark'ın öğrencileri vardı, bizden sonraki jenerasyon. Onlar bir şeyin nöbetini tutacak. Ondan sonra onlar nöbetini tutacak. Bu dünyayı daha iyi bir yer yapmak için, daha katlanılabilir bir yer yapmak için biz tiyatro yapmaya devam edeceğiz. İşte birileri resim yapacak, birileri işte bankada çalışacak. Neyse önemi yok yani, ne yaptığımızın da bir önemi yok. Ama işte dediğin gibi dünyayı daha iyi bir yer yapmak için, dünyayı değiştirmek için sonu ne olursa olsun önemi yok. Ama o, orada o köşeleri tutmaya, o nöbeti tutmaya devam edeceğiz.
Ya da bu dünyadan yaşayarak geçmek için.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yaşam hakkınızı elinizden aldınız ya da aldığınızı sanıyorsunuz ama
Evet, aldıklarını sanıyorlar, aldıklarını sanıyorlar. Bir takım sistemler, hükümetler gelir geçer ama biz sanat, sanatçılar, halk, hayat kalır. Bu hikaye böyle. O yüzden ben de bugün buraya böyle geldim. O işte Köksal abinin de bence o kadar büyük bir aktörün de yirmi yedi Mart'ta bu dünyadan göçüp gitmesi tesadüf değil.
Çok manidar ya.
kesinlikle.
E tabii ki.
Bana şey demişti bir röportajımızda. E, kimse yaşamından memnun değil çünkü karıncalığı dayattılar bize. Oysa ki e, Ağustos böcekliği diye bir şey var bu hayatta ve bütün sanatçılar Ağustos böcekleridir. Keşke Ağustos böcekleri e, bu kadar üretirken e, bir yandan da o ürettiklerinin karşılığını maddi manevi alabilseler demişti. O keşke noktasına bir gün geleceğimize ben inanıyorum ama dediğin gibi gelemesek bile Ağustos böcekleri vardır. Yani Ağustos böcekleri iyi ki vardır ve de. Şimdi ben e, Köksal Engür'e de buradan e, sonsuz sevgilerimizi yollayarak bir fotoğraf karesi için böyle bir yaklaşalım. Hadi burada bir burada bir donsun dursun dünya. İşte bakın bu tiyatronun güzelliği işte.